Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, ben Erdem Pamukçuyan.
Ben Osman Tufan.
Yine bir mobil oyunda karşınızdayız. Bugün Raid and Rule adlı, Raid and Rule Şafak Operasyonu adlı oyunu inceliyoruz.
Evet. Ee, yine alışık olduğumuz aslında bir strateji oyunlarından bir tanesi. Fakat bunda hani çağ öncesi silahlar değil de modern silahlarla savaşıyoruz. Ve e, aynen öyle.
Yani Clash of Clans tarzı bir oyun aslında, öyle gelen bir oyun.
Onlara nazaran falan en büyük özelliği tabii tamamen Türkçe olması. Bu çok önemli.
Evet, bu güzel bir özellik çünkü çoğu oyunda karşılaşamadığımız bir özellik maalesef.
Evet, ya şimdi bu strateji oyunlarında aslında hani e, hangi askeri birliğin ne işe yaradığı, hangi savunmanın o askeri birliğe karşı üstün olduğu vesaire birçok detay var. Hani e, Türkçe dil desteği olmayınca oyuncular ister istemez tam olarak çözemeyebiliyorlar bazen oyunu.
Tabii yani daha detaysız oynamaya çalışıyorlar.
Aynen öyle. Fakat Raid and Rule Şafak Operasyon'da gördüğün gibi tamamen Türkçe. E, bu yüzden de gayet rahat bir oynanış sunuyor oyunculara. Dilersen oyundan biraz bahsedelim. E, oyuna ilk girdiğimizde hani diğer oyunlarda köyümüz diyorduk. Bunda artık e, devletimiz mi diyelim, milletimiz mi diyelim, böyle bize bir alan veriyor.
Askeri bir birliğimiz gibi düşün.
Yani askeri bir birliğimiz diyelim. E, bize böyle bir alan veriyor burada. İşte klasik olarak binalarımızı kuruyoruz. E, sonrasında ise savaşmaya başlıyoruz.
Asker çıkıp üreterek.
E, aynen öyle. Dilersen hemen bir asker basalım. E, sonrasında ağır silah fabrikasından asker basabiliyoruz. Burada gördüğün gibi birçok silahımız var fakat e, ilk başladığımızda doğal olarak sadece tank açık.
Tank açık.
E, buradan basalım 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 yirmi tane basalım. E, hemen bitir diyelim. Kristalimizi hemen bitirebiliyoruz. Ve bak şöyle de bir özellik var. Hani normalde bilirsin oyunlarda ilk başladığında e, böyle sana artı pozitif şeyler katacak, önemli özellikler katacak coinler parayla satılır.
Hı hı.
Fakat bunda bolca miktarda verilmiş. Mesela ilk oyuna başladığında çok kristalim var.
Yani kristal. Hı hı.
Yani hızlı bir şekilde gelişebiliyorsun.
Ya aslında onu düşünmüşler.
Bak şu anda bile dört yüz.
Hani hızlıca bir tık level atla diye düşünmüşler.
Hani e, aynen. Mesela benim hala dört yüz on beş tane kristalim var ki çok harcadım. Gördün demin de hani hepsini bir anda bitir demek iki kristale mal oluyor.
Aynen.
Bir aylı hesaplı diyebiliriz. Evet, gelişmiş bir hesapla bakalım. Neler var neler yok daha bir net bir şekilde görebiliriz. Mesela burada gelişmiş bir hesabımız var elimizde. Direkt hemen e, biraz silah üretip online bir oyuncuya saldıralım tüm imkanlarımızla. E, şuradan oyuncuya saldıra tıklayarak oyuncuya saldırabiliriz. Evet, gördüğümüz yere hemen gönderelim ordularımızı. Bakalım nasıl bir zaferle karşılaşacağız. Yani inşallah zaferle karşılaşırız öyle diyelim, çünkü savunması da bir hayli sağlam görünüyor. Evet, şuradan tanklarımızı da gönderelim. Ve evet arkadaşlar, zafer geldi. yüzde elliyi e, aştığınız anda direkt birinci yıldızı da kazanıyorsunuz savaş sonucunda. Tabi e, birliklerimiz yağmalamaya devam ediyor. Sanırım üç yıldız gelecek. E, bakalım, evet yüzde elli sekizi aştık. İkinci yıldızımız geldi yüzde altmışa ulaştığımızda. E, birliklerimiz devam ediyor. Şöyle bakalım başka bir şey varsa elimize gönderelim. En azından garantileyelim. yüzde yüze doğru gidiyoruz. Şöyle yakın çekim yapalım biraz da gösterelim size. E, görseller gerçekten çok iyi.
Yani diğer oyunlarla kıyasladığımızda bir adım daha önde olduğunu söylemek bile mümkün. Evet, tank birliklerimiz gördüğünüz gibi önüne gelen her yeri ezip geçiyor adeta. yüzde doksana ulaştı. Zaten yüzde yüze ulaşınca tamamen sadece bir kaldı. Sadece yüzde bir ve imha ettik. yüzde yüzde savaşta kazanmış olduk. Daha modern bir yapıda hemen şurada bir chat köşemiz var. Ee, buradan yine klanını falan kurarak konuşabiliyorsun onlarla.
Online bir oyun olduğu için. Koalisyon demişler klanın içinde.
<laughs> Evet, koalisyon demişler. Ee, Türkçeleştirmişler güzel bir şekilde hepsini. Ee, oyunun genel hatları bu şekilde. Hani e, petrol ve çelikle genelde işin oluyor.
Aynen.
Hani onlarla yapıyorsun zaten.
Hani eski altın ve etken, şimdi işte petrol ve çeliği.
E, aynen. Şimdi burada zaten petrol rafinerimiz falan var. Çelik fabrikamız falan.
Hemen oyunun hangi platformlarda olduğundan da bahsedelim.
Ee, tabii ondan bahsedelim.
Sadece iOS platformunda var.
Ne yazık ki iOS, Android, Android oyuncuları biraz daha bekleyecekler.
Ücretsiz bir oyun.
Bunu belirtelim.
Aynen öyle.
Ee, oyun güzel. Yani Türkçe olması hoş yani bir kere.
Evet, hoş bir oyun.
Benzerlerine oranla. Ee, modern silahların olması da güzel. Hani çok böyle insanı para harcamayı teşvik de etmiyor. O da güzel. Dediğim gibi işte kristal, hala bir sürü kristalimiz var. Sen de gördün. Yani bir anda hani biliyorsun.
Bonkör davranmışlar en azından o konuda.
Aynen öyle. Hani oyunların gelişme aşaması bir hayli uzun sürer.
Tabii ki. Yani belli bir seviyeye gelene kadar ya para harcamanız gerekiyor kısa bir sürede gelmek için ya da hani sabahlara kadar oynamanız lazım.
Evet. Aynen öyle. Ee, arkadaşlar bunda gelişme hızı bir hayli olağan, yani bir anda gelişebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu da sizi sıkmıyor.
Hızlıca geçiyor.
Ee, oyunun başlarında çok vakit kaybetmiyorsunuz. Güzel savaşlar yapabiliyorsunuz sonrasında da. Ee, şöyle bir şey de var. Türkiye'den silahlar da var. Bunu da belirtelim ilerleyen safhalarda. Ee, ve zaman zaman hani oyundaki loading ekranlarında falan Mustafa Kemal'in sözleri falan da geçiyor. Bunu da e, oyunculara söyleyelim.
Güzel detaylar bunlar tabii.
Oyun bu şekilde. E, indirmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Zaten ücretsiz bir oyun.
Güzel bir oyun.
E, Türkçe dil desteği de var. Bence oynanabilir.
Yani hem strateji oyunu seviyorum, hem modern silahlar olsun, hem de oyunun her şeyini anlayayım. Tamamen Türkçe olsun diyorsanız çok güzel bir seçenek kesinlikle.
Evet. Benim oyun hakkında söyleyeceklerim bu kadardan. Senin de hani daha önceki oyunlarla kıyaslamalarla bir eklemek istediklerin varsa onları da dile getir.
Ya işte dediğimiz gibi bunlar bu tarz strateji oyunları Clash of Clans'la patladı. Ondan sonra yine modern, hani bu oyuna benzer Empires and Allies oyunu geldi. O da buna benzer. Ama o tamamen Türkçe değildi mesela. Öyle bir özelliği yoktu. Bu oyunun özellikle tamamen Türkçe olması çok büyük bir artı. Hani hem strateji oyunu seviyorum dediğim gibi. Hem ücretsiz hem de tamamen Türkçe kesinlikle oynanabilir. Çok iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum.
O zaman başka bir oyun incelemesinde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
İki, bir, kayıt.
Raid and Rule.
Raid and Rule Şafak Operasyonu falan geliyor.
Şafak Operasyonu.
Kayıttayız birader.
<laughs>